Arkadaşlar herkese selamlar. Beş İleri kanalından Veysel ben. Bugün e, Semih Bey ile beraber e, çok fazla konuşulan ve yorum alan konulardan bir tanesi olan Android Auto hakkında tekrar bir video çekmek istedik sizlere. E, aslında işlemler çok basit. Daha önceki videomda e, belki orada görmüşsünüzdür. E, neler yapılması ve hangi programın e, yüklenmesi yönünde bilgi vermiştim sizlere. Ama kısaca tekrar edeyim. Android Auto ülkemizde Google tarafından resmi olarak Play Store'da olmadığı için bunu A P K dosyası olarak indirip yüklüyorsunuz arkadaşlar. Ee, Google Google'a girip e, Android Auto e, A P K yazdığınızda, A P K download yazdığınızda yanlış hatırlamıyorsam e, A P K Mirror diye bir site e, sitede her, hemen hemen her sürüm için bir indirme linki mevcut. E, ben size hangi sürümü kullandığımı ve e, nasıl çalıştığını tekrardan kısaca bugün tekrar göstermek istiyorum. Şu anda içinde olduğumuz araç elli beş kilometrede bir Golf e, aracın, benzinli bir Golf aracın içerisindeyiz. elli beş kilometrede, yani sıfır bir arabanın içerisinde ve fabrikasyon olarak da e, App Connect bu araçta e, açık. Bakın burada Android Auto, Apple CarPlay ve MirrorLink özellikleri zaten içerisinde geliyor. Buradaki App tuşuna bastığımızda. Şimdi telefonum e, Samsung Galaxy S sekiz arkadaşlar. E, herhangi bir e, orijinal yazılımı dışında e, herhangi bir şeyi yok. E, Android sürümü olarak dokuzuncu e, sürümü kullanıyorum. Bu konuda da bilgilendim. Şu an için en güncel sürüm oluyor aslında. E, şimdi ben size nasıl Android Auto'yu kullanabileceğinizi göstereyim. Öncelikle telefonum üzerinden bakın. E, şu bölümde olan Android Auto e, simgesini görüyorsunuz. Buna zaten normal şartlarda da bastığınızda Android Auto'nun programı telefonunuzda da aynı bu şekilde açılıyor. Ee, buradan çıkış yapalım şimdilik. Şimdi e, şu anda bakın U S B bölümüne orijinal şarj kablosunun kablosunu ba- bağladım U S B kısmına. Diğer ucunu da buradan bakın bağlayacağım. Taktım. Bakın otomatik olarak Android Auto'yu birazdan seçecek. Bakın seçti, herhangi bir şeye basmadım ben. Bakın direkt Google haritalar olaraktan açıldı zaten. Ee, yani kullanımı çok basit. Bir kere yüklüyorsunuz. Sadece burada yapmanız gereken şey A P K dosyasını yükledikten sonra e, Google Play Store ayarlarına girip otomatik güncellemeleri kapatmanız gerekiyor. Çünkü yeni versiyon güncellemelerde Android Auto çalışmayabilir. Bu konuda sizi bilgilendireyim. Bakın buradaki tuşa bastığınızda normalde legal olarak yayınlansaydı da yine aynısı çıkacaktı zaten. E, bütün özelliklerini kullanabiliyorsunuz.
E, size şöyle bir şey daha yapacağım. Burada ayarlardan e, size hangi sürümü kullandığımı da göstereceğim. Burada ayarlar bölümüne geliyoruz. Bur-, e, ayarlara girdiğimizde buradaki ayarlar telefondan yapılıyor arkadaşlar. Bakın direkt Android Auto ayarları olarak çıktı zaten. Burada aşağı doğru indiğimde bakın sürüm bölümü var. Sürüm numarası şu anda kararlı çalışan sürüm dört nokta dokuz nokta beş yüz doksan dört diye devam eden kararlı sürümü kullanıyorum. Belki bundan daha üstünde sorunsuz çalışan bir sürüm olabilir. Ancak e, sürüm olabilir. Ancak e, şu an için herhangi bir e, güncelleme ihtiyacı hissetmedim. Çünkü şu andaki bütün e, uygulamaları sorunsuz bir şekilde burada kullanabiliyorum zaten. E, herhangi bir rota oluşturma ve diğer aşamaları, işte gelen aramaları ve diğer kısımların hepsinde keza e, herhangi bir ekstra işlem yapmadan, işte jailbreak gibi ya da işte bunlarda root falan atılıyor. Yani herhangi bir orijinalliğin dışına çıkmadan her şeyi bu şekilde yapabiliyorsunuz. Android Auto'yu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Tekrardan araçla ilgili söylemek istediğiniz, sormak istediğiniz şeyler varsa yorum kısmına lütfen yazın. Bu konuda yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.